Merhaba. Bugün sizlere Barbaros Hayrettin Paşa'nın sancağından bahsedeceğim. Sancak üzerinde yer alan ayetler, şekiller ve sembollerden bahsedeceğim. Fakat başlamadan önce size bir şey sormak istiyorum. Osmanlı Devleti üç yüz çadırlı kabileydi. Ne atomu vardı ne motoru vardı. Ne de bir dikili ağaçları vardı. Ne oldu da kıldan çadırda yaşayan bu insanlar büyük bir medeniyet kurdu, cihan hakimiyeti kurdu ve altı yüz yıldan fazla hüküm sürdü. Ve bunu adaletle yaptı. Bu nasıl oldu? Aslında bu biraz da Barbaros Hayrettin Paşa'nın isminde gizli. Biliyorsunuz asıl adı Hızır Reis olan Barbaros Hayrettin Paşa, Midilli Adası'nın dünyaya gelen denizcilikle uğraşan birisi. Ee, Barbossa, Barbarossa ismini ona Avrupalılar veriyor. Sakalının kızıl olması sebebiyle. Abisi de bu unvanı kullanıyor zaten. Aslında Hayrettin ismini ona Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri veriyor. Hayrettin, e, dinin hayırlı kıldığı mübarek insan demek. Ve Midilli Adası'nda dünyaya gelen bizim Hızır Reis, Hayrettin unvanını aldıktan sonra Akdeniz'i Türk Gölü haline getiren büyük bir kaptan derya alıyor. Yani dinin hayırlı kıldığı insan olunca Akdeniz Türk Gölü'ne dönüyor. İşte Osmanoğulları da böyleydi. Onlar ilahi kelimetullah'ı yaymak için, yani niyetleri kuru kavga veya savaş yapmak değildi. İlahi kelimetullah'ı yaymak için yola çıktılar ve altı yüz küsur yıldan fazla süren büyük bir medeniyet kurdular. Ee, şimdi gelelim Barbaros Hayrettin Paşa'nın sancağına. Sancak beş ayrı bölümde incelenebilir. En üstte e, Saf suresinin on üçüncü ayeti kerimesi var. Bismillahirrahmanirrahim. Nasrun minallahi ve fethun karib. Mealen şöyle diyor, bunu okuyalım. Allah'tan bir yardım ve yakın bir fetih vardır. Müminlere müjdele. Sancak-ı Şerif'in en tepesinde bu ayeti celile yazıyor. Allahu Teala'nın müminleri bir zafer ile müjdelemesi. Daha sonra ikinci bölümde, ki bu çok tartışıldı, çok konuşuldu, Hazreti Davut'un yıldızı veya bizim Mührü Süleyman olarak bildiğimiz ve bugün Yahudilerin de bayrağı üzerinde olan köşeli yıldız var. Şimdi arkadaşlar insanlar diyorlar ki bu Yahudi bayrağındaki yıldızın ne işi var o sancak üzerinde? Yahudiler bunu on sekizinci yüzyıldan sonra kullanmaya başladılar. Theodor Herzl isimli onların kurucusu olan bir Yahudi tarafından bu bayrağı yerleştirildi. Halbuki bu Davut yıldızı veya Mührü Süleyman İslam sembolüdür. Çünkü o iki peygamber de tevhid peygamberiydi. Allah-u Teala'nın varlığını birliğini insanların anlatmak için vazifeli peygamberlerdi. Dolayısıyla bu mühür veya e, yıldız aslında bir İslam sembolüdür.
Biliyorsunuz Süleyman Aleyhisselam cinleri hükmediyordu. Hayvanlarla konuşulabiliyordu ve rüzgarları hükmediyordu. Şimdi düşünün. bin beş yüz yıllarda denizcisiniz. Tek yakıtınız rüzgar. Rüzgar varsa gidiyorsunuz, yoksa gidemiyorsunuz. Burada aslında bakarsanız Barbaros Hayrettin Paşa çok güzel ve zekice bir iş yapmış. Rüzgarları hükmeden bir peygamberin mührünü almış ve sancağının ortasına koymuş. Çünkü tek yakıt rüzgar. Hatta Gazavat Hayrettin Paşa isimli bir kitabında da zaten bundan bahsediyor. Düşman gemileri yelkenlerini rüzgarla doldurmuş. Rüzgar bizim aleyhimize esiyor. İki sayfaya Kur'an-ı Kerim'den bazı ayetler yazıp geminin sağ ve sol tarafına bırakıyor. Ve bundan sonra rüzgar yön değiştirip Müslüman donanmasının lehine doğru esmeye başlıyor. Ve o büyük koskoca donanma yerinde çakılıp kalıyor. Ve Barbaros Hayrettin Paşa'nın bundan sonra çok şükrettiği rivayet edilir o kitapta. E, dolayısıyla Mührü Süleyman'ın sancak konmasının sebebi Süleyman Aleyhisselam'ın rüzgarlara hükmeden bir peygamber olması idi. Ve ona nazirede bulunarak o mührü sancağa koydular. Yani bunun bugünkü İsrail'le Yahudi devleti bir alakası yok. Zaten onlar bunu on sekizinci yüzyıldan sonra bayrağına koydu. Şimdi e, sancağın ortasında Hazreti Ali'nin Zülfikar isimli kılıcı var. Bu da aslına bakarsanız Osmanlı'daki birçok sancakta var. O dönemde kullanılan bir şey. E, bu Zülfikar isimli kılıçtan e, aslında çok uzun boylu bahsetmek lazım. Belki onun için ayrı bir video yapmak lazım ama ben kısaca bahsedeyim. Zülfikar kılıcını Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Bedir Savaşı'nda ganimet olarak alıyor. Ve bunu rivayetlere göre Uhud Savaşı'nda Hazreti Ali'ye hediye ediyor. Ee, Hazreti Ali bu kılıcı daha sonra kullanıyor ve kılıcın e, Zülfikar isminde olduğu söyleniyor. Çatallı bir kılıç. Hatta ben Diyanet İşleri Ansiklopedisinde diye de okudum bunu. Ee, Peygamber Aleyhisselam Efendimiz Hazreti Ali'ye bu kılıcı verdiğinde La fete illa Ali, la sefe illa Zülfikar. Ali'den başka yiğit, Zülfikar'dan başka kılıç yoktur diye bir nida duyulduğu Diyanet İşleri Başkanı Ansiklopedisinde de yazıyor. Bunu da orada gördüm. E, bu Zülfikar kılıcı da Osmanlı'nın o döneminde birçok e, birliğin sancağında vardı. Barbaros Hayrettin Paşa da bunu tam ortaya yerleştirmiş. Sancağın dört köşesinde dört halifenin isimleri yazıyor. Biliyorsunuz bunlara Hülafe-i Raşidin denir. Hazreti Ebubekir Sıddık, sıdkın ve doğruluğun ve bilgeliğin sembolü. Ondan sonra gelen Hazreti Ömer Faruk, adaleti sembolize ediyor. Radiyallahu anh. Ondan sonra Hazreti Osman Zinnüreyn, biliyorsunuz Zinnüreyn denmiş, çift nur sahibi, Peygamberimizin iki kızıyla evlenmiş. O da hayayı, edebi sembolize ediyor. Ve sonra da Hazreti Ali Kerramullahu Veçe'nin ismi ilimle birlikte oraya yazılmış. Adeta nakşedilmiş. Düşün bir sancakta neler var. Kur'an-ı Kerim'in Saf suresi ayeti ki bu ayet zafer müjdeliyor. Daha sonra Davut Aleyhisselam'ın mührü, Süleyman Aleyhisselam'ın mührü, Davut Aleyhisselam'ın yıldızı var. Rüzgarları hükmeden peygamber.
Ee, Zülfikar var. Dört halifenin isimleri var. Son olarak da Pençe Ali Aba denen ve Ehl-i Beyt'in beş üyesini temsil eden bir el izi var. Bu el izine de Pençe Ali Aba deniyor. Bu da yine sancaklara kullanılan bir sembol. Burada beş üyeden başta Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselam Efendimizin ismi, sonra Hazreti Fatıma radıyallahu anha, Fatıma Zehra, Hazreti Ali Kerremallahu Veçhe, Hazreti Hasan-ı Şüheda radıyallahu anh ve Hazreti Hüseyin-i Şüheda radıyallahu anh isimleri yer alıyor sancakta. Sancak bu şekilde. Düşünün, bir düşman gemisi bu sancağı gördüğünde bu onun gördüğü son şey oluyor. Çünkü Barbaros Hayrettin Paşa ile girdiği mücadeleyi denizin dibine girerek sonuçlandırıyor düşman donanması. Ve e, o dönemde de bu sancak e, muhafaza edilmiş, günümüze kadar ulaşmış. Bugün e, Beşiktaş'taki Denizcilik Müzesi'nde yer alıyor. Ben gittim gördüm. Çok da güzel muhafaza edilmiş. Pırıl pırıl, yeşil renkli, ipek gibi bir kumaşı var. Beşiktaş'taki Denizcilik Müzesi'ne giderseniz siz de görebilirsiniz. Hatta önce tavsiyem Barbaros Hayrettin Paşa'nın kabrine gidin. Çünkü Hayrettin Paşa'nın kabri müzeye çok yakın. Bugün birçok insan, belki binlerce insan arabalarla, otobüslerle oradan geçer ama kimse kabrin orada olduğunu bilmez. Çok mütevazi bir kabir. Ee, oradan inşallah bir Fatiha okursunuz. Edeple gidersiniz. Çünkü derler ki edeple gelen lütufla gider. İnşallah orada bir Fatiha okuyup oradan müzeye gidersiniz. Deniz Müzesi'nde Barbaros Hayrettin Paşa'nın sancağının yanında birçok daha güzel emanetler var. İnşallah onları ziyaret edersiniz. Ee, anlatacaklarım bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Bize destek vermek için teşekkür ederim. Hayırlı günler.